Dünya Kadınlar Günü. Evet, hepimizin Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Birlik ve beraberliğin tüm dünya kadınları tarafından pekiştiği, öneminin vurgulandığı bir gün. Fakat şöyle bir gerçek var. Biz artık sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü farklı kutluyoruz. Nasıl farklı kutluyoruz? Eskiden sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü dendiğinde işte bir araya gelirdik. sekiz Mart çok önemli, Dünya Kadınlar Günü çok önemli. İşte ne yapalım? Birlikte olalım. Bugünün önemini anlatalım. Bugün nereden çıkmış onu anlatalım. Bir takım faaliyetler yapılırdı. Ve genelde kadınların sorunları, bu sorunlarla ilgili konular hep sekiz Mart'larda konuşulurdu. Değerli arkadaşlarım, Sayın Başbakan'ın ve Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kadına verdiği değerle birlikte artık biz kadınımızın sorununu, bu sorunlarla ilgili çözümleri sadece sekiz Mart'larda değil, istediğimiz zaman, istediğimiz platformlarda konuşuyoruz ve çözüm buluyoruz. Buradaki en büyük kazancımız da, biraz önce Sayın Vekilim çok güzel, çok detaylı anlattı. En büyük avantajımız da Aile ve Sosyal Politikalar Bakanımız Fatma Şahin. Biliyorsunuz Kadın Kolları Genel Başkanlığı'ndan geldi. Çok uzun yıllar Türkiye'nin dört bir tarafını il, ilçe, belde gezdi, birebir tanık oldu, kadınlarımızın kolundan tuttu, gözyaşlarına tanık oldu, problemleri yerinde tespit etti. Ve kabinedeki görevini almasıyla birlikte harekette zaten başlamıştı. Onunla birlikte daha da hızlandı. Çok değerli arkadaşlarım, ben sizlere etkisinde kaldığım minik bir hikayeyle başlamak istiyorum. Çocuğunu birkaç dakika önce dünyaya getirmiş mutlu bir anne hemşireye yavrumu görebilir miyim der. Bebek annenin kollarına verildiğinde mutluluk, heyecan had safhadadır. Bu mutlulukla birlikte bebeğin yüzündeki tülbenti kaldıran annenin yüzünde farklı bir e, tepki belirir. Çocuğun kulakları yoktur. Anne o sevinçle, o üzüntüyle e, işte ne yapacağını şaşırmış bir şekilde. Fakat daha sonra mutlu edici bir olay olur. Aa, kulakları yok ama duyma melekesine sahip bu çocuk. Duyuyor. Sadece görüntü kulakların olmaması sebebiyle farklı. Neticede çocuk büyümeye başlıyor, okula gidiyor. Bir gün hüngür hüngür ağlayarak geliyor. Anne diyor, çok mutsuzum ben. Annesinin kollarına atılıyor. Anne çok mutsuzum. Yani artık e, tabii bazı şeylerin de farkında olduğu için bütün çocuklar benimle kulaksız diye dalga geçiyor. Tabii ailedeki üzüntü had safhada. Doktora hastaneye gidiliyor. Doktor diyor ki bunun bir tek çözümü var. O da işte kulağını verecek birisini bulacaksınız. Transfer yapılacak, ancak o şekilde farklı bir şey yok.
Derken müjdeli bir haber geliyor hastaneden. Diyorlar ki kulaklarını verecek birisini bulduk, ameliyat hazır. Ameliyat yaptığımızda artık çözüm bulacağız. Neyse, mucizevi ameliyat gerçekleşiyor. Çocuğun e, zaten başarılı bir çocuk. İşte görüntüde düzeldiğinde ailedeki mutluluk had safhada, çocuğun başarılarının üzerinde başarılar. E, işte üniversiteye gidiyor, evleniyor falan derken bir gün acı bir haberle çocuk, e, daha doğrusu genç delikanlı acı bir haberle annesini kaybediyor. Cenazesine gidiyor. Tabii üzüntülü, ağlıyor. O esnada baba annenin saçlarını kaldırıyor. Cansız bedenin saçlarını ve bakıyorlar ki annenin kulakları yok. Çocuk ağlayarak, annem hep bana derdi ki diyor, ben uzun saçlı olmayı seviyorum. Uzun saçlar bana yakışıyor. Şimdi annelerin bu fedakarlığını anlatırken tabii hepimiz biliyoruz. Hepimiz farklı farklı e, fedakarlıklar yapabiliyoruz. Bu fedakarlıkları yaşayabiliyoruz kendi annelerimizden. Neticede hepimiz anne olsak da evladız. Annelerimizden, babalarımızdan da bunu yaşıyoruz. Fakat kadın sırası geldiğinde farklı bir hale de gelebiliyor. İşte Kurtuluş Savaşı'nda gördüğümüz kahramanlık destansı hikayeleri yaratacak pozisyona da giriyor kadınımız. Yeter ki diyor vatan, millet, benim ne yapmam gerekiyorsa yapayım. Tabii bu süreçleri yaşarken günümüz koşullarında farklı ihtiyaçlar, kadının olması gereken farklı yerler tespit ediliyor. Nedir? Mesela iş hayatıyla başlayalım. Kadın eskiden evinde çocuğunla ilgilenirken daha sonra farklı bir görev daha çıkıyor. Deniliyor ki ya bir dakika, Türkiye nüfusunun yarısı kadın. Kadınlarımız tamam evde görevlerini layıkıyla yapıyorlar ama yani iş hayatında da olmalı. Çünkü neden? İşte evine ekmek getirmekte kocasına faydası olacak. Kendi imkanlarını karşılayacak, çocuğun ihtiyaçlarını karşılayacak. Kadınımız iş hayatında da yer almaya başlıyor. Yine sizlere çok önemli bir örnek vereceğim. Kendi hayatımdan. Bu farklı bir hikayesi değil. Kendi hayatımdan minik bir örnek vermek istiyorum. Ticarete ilk başlayacağım zaman, yüksekokulu bitirdim, ticarete başlayacağım. İlk başlayacağım zaman ofis açacağım. Dediler ki olmaz. Neden olmaz? Ya bir dakika, yani kadın, yani bir yerde memur olarak çalışabilir, işte hani öğretmenlik yapabilir, bankada çalışabilir. Ama nasıl yani? Ofis açacak, bir de kendi işinin patronu olacak. Aa, inat ettik ya, bir kere ofis açacağız, iş yapacağız. Gerekli olan evrakları hazırlamaya başladığımda bir tane engelle karşılaştım. Dediler ki evliysen eşinin, bekarsan da kocanın muvaffakatını alacaksın. Bu iş yeri ancak böyle açılır. Serbest meslek yapmaya gayret ediyorum. Almışız, kocadan da muvaffakat aldık, bilmem ne kafaya koyduk. Bir kadın kafaya koyarsa yapar, bunu hepimiz biliyoruz. Netice itibariyle Netice itibariyle bunları yaşarken e, yine çok basit bir örnek. İşte oraya gideceğiz, buraya gideceğiz. Nedir? Erkekler araba kullanıyor. Kadınlarda araba kullanan yok. Kadın araba kullanmaz. Bunları niye özellikle size paylaşıyorum? Yani bir takım e, geldiğimiz yolları hakikaten kadının fark etmesi lazım. Araba kullanmaya başladığında herkes uzaydan gelmiş birisi gibi bakıyordu. Nasıl yani kadın araba kullanıyor? Şimdi geldiğimiz noktada çok önemli adımlar atıldı. Bu önemli adımları atarken evet yasalar, hukuk, biraz önce Sayın Vekilim dedi, on yıldan beri hakikaten yasalar anlamında kadına verilen haklar, yani bu salonda kadınlar fazla ama erkekler bizi öyle bir destekliyorlar ki, yani onlar bu yasaların çıkması için bizden fazla mücadele ediyorlar. İnanın mecliste son yasa çıkacağı zaman hayretler içerisinde meclis salonuna baktım. Çünkü erkek vekillerin hepsi oradaydı ve hepsi o parmak izinin, hani kanun onaylanırken parmak izimiz oluyor şeyde, masaların üzerinde. Hepsi o izin orada olması için, onay verdiğini ispatlamak için birbirleriyle yarıştılar. Ben buradaki erkeklere, erkeklerin adına da ayrıca bir teşekkür ediyorum. Şimdi e, Ziyaettin Vekilim sağ olsunlar biraz önce yine bu kadına şiddet konusundan bahsetti. Hakikaten şu anda baktığınızda bu sadece Türkiye'nin problemi değil. Dünyada genel bir problem halinde. Fakat burada da ben de birkaç e, söz söylemek istiyorum. Kadına şiddet konusu.